Büyük alim Şeyh Tantavi diyor ki, Allah beni ne kadar seviyor merak ettim. Şu Kur'an'ı açayım bakalım Kur'an ne diyecek dedim. Kur'an'ı açtım, ayette Allah diyor ki, Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyilik yapanları sever. Baktım, dedim ki ben iyi bir insan değilim. Devam ediyor, diyor ki bunu kaybettim, sayfayı çevirdim. Bir sonraki sayfada Allah diyordu ki Vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever. Baktım ben sabırsız bir insanım. Bunu da kaybettim dedim ve sayfayı çevirdim. Bir sonraki sayfada Allah diyordu ki Vallahu yuhibbul muttakin. Allah takva sahiplerini sever. Ama döndüm kendime baktım, bende takva da yok. Bunu da kaybettim dedim. Tam ümidimi kaybetmek üzereydim. En son bir sayfayı çevirdim. Baktım ki sayfada şöyle söylüyor. Allah tövbe edenleri sever. İşte bu dedim. Bunu yapabilirim. Zira kusurum çoktur. Bundan sonra bir ömür tövbe edeceğim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hiç günahı yok ama günde 100 defa tövbe ediyor. Bizim günde belki 100 defa, belki 1000 defa işlediğimiz günahlar